Herkese merhaba arkadaşlar, MyWhiteKitchen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere faslı bir arkadaşımdan tarifini aldığım kayısı soslu kurabiyenin tarifini vereceğim. Ee, eğer sizler de mayhoş tadını sevenlerdenseniz mutlaka bu kurabiyeyi denemelisiniz. Ee, tarifimize geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ee, hamurumuz için gerekli olan malzemelerimiz beş yüz ila beş yüz elli gram arasında un, dört adet yumurta, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya, iki yüz elli mililitre sıvı yağ, yüz elli gram şeker, e, sosu için ise dört yüz elli gram kayısı reçeli, iki yüz elli mililitre e, portakal çiçeği suyu, bulamak için ise e, Hindistan cevizi rendemiz var. Yoğurma kabımızın içine ilk önce e, yumurtalarımızı teker teker kırıyoruz. Üzerine sıvı yağımızı ekliyoruz. Ve sıvı yağımızın üzerine şekerimizi ekliyoruz. Son olarak vanilyamızı da ekleyip çırpma teli ile malzemelerimiz karışana dek karıştırıyoruz. Evet, sıvı malzemeleri çırpma teliyle karıştırdıktan sonra unumuzu ve kabartma tozumuzu ilave edip e, yoğurma işlemine başlayabiliriz. Orijinal tarifinde un miktarı beş yüz gramdır. E, ben beş yüz gramı kullandım. Baktım biraz ele yapışan bir hamur oldu. O yüzden bir elli gram daha, kadar daha e, ilave ettim. Sanırım bu da benim yum-, e, kullandığım yumurtalar biraz büyüktü. Bayağı bir büyüktü. E, o yüzden böyle oldu. E, siz bakın beş yüz gram ekledikten sonra e, eğer hamurunuz çok yumuşaksa, göster, birazdan göstereceğim zaten, o kıvama ulaşmadıysa azar azar yine siz unu ilave edebilirsiniz. İnanın çok değişik bir kurabiye. E, içi kek gibi yumuşacık ve dışı mayhoş bir tat var. E, sizler de ekşi mayhoş tadı sevenlerdenseniz bu kurabiyeyi mutlaka deneyin. Ee, bir tavsiyem daha var. E, bu kurabiyeyi yaptıysanız e, belirli bir gün içinde tüketmeniz gerekiyor. Çünkü içi e, bekledikçe yumuşar. Ama e, kurabiyeyi yapıp kavanoza koyabilirsiniz. Dış sosunu eğer misafiriniz gelecekse gelmeden e, bir saat önce falan yapıp e, servis edebilirsiniz. E, hem böyle de bir kolaylığı var.
Evet, hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuz neredeyse olmak üzere. Birazdan kıvamını göreceksiniz zaten. Gördüğünüz gibi ele yapışan bir hamur. Sakız kıvamında. Yaparken e, bu, bu hamurdan kurabiye olmaz falan demeyin. Sabırlı olun, sonuna kadar bekleyin. Göreceksiniz, mükemmel kurabiyeler yapacaksınız ve servis ettiğiniz herkes e, sevecektir. Ben e, hamurumuzdan yirmi gramlık e, parçalar koparıp yuvarlayıp dizdim. Evet, çok büyük parçalar e, yapmayın çünkü e, kurabiyeler fırına girdiği zaman mükemmel derecede kabaracaklar. O yüzden e, bir, bir de kayısılı sosa batıracaksınız, sonra Hindistan cevizine batıracaksınız. E, büyüklüğü daha da artacaktır. O yüzden e, küçük küçük parçalar koparıp yapmak e, her zaman en iyisi. Gördüğünüz gibi tepsimizi doldurduk. Şimdi iki yüz derecelik fırına e, gönderiyoruz. Yaklaşık on iki ila on beş dakika arası pişireceğiz. E, bu malzemelerden iki tepsi e, kurabiye çıktı. Bir tanesini zaten fırına gönderdim. İkinci tepsiyi ise e, on gramlık e, kurabiyeleri yapıp tepsiye dizdim. Daha da küçüğü. Ve gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz, ilk tepsimiz pişti. Bayağı kabardı. Bu da ikinci tepsimiz. İkinci tepsimiz olan biraz daha küçük. Evet, kurabiyemizin sosunu hazırlamak için ise kayısı reçelimizi ve portakal çiçeği suyunu, suyunu karıştırma kabının içerisine alıyoruz. Portakal çiçeği suyu Fas kültüründe çok kullanılıyor. Genellikle kurabiyelerde, pastalarda, tatlılarda onlar çok kullanıyorlar. Ben de çok sevdim aslında. Evet, ikisini beraber güzelce karıştıralım. Portakal çiçeği suyunun içerisinde reçelimiz eriyene dek karıştırıyoruz. Bu reçel bizim bildiğimiz böyle cıvık olan reçellerden değil. Daha tür, daha çok marmelat şeklinde, kıvamında sert bir reçel. Evet, karıştırıyoruz. Reçelimiz eriyene dek gördüğünüz gibi reçelimiz de bayağı bir portakal çiçeği suyuyla karıştı. Soğuyan kurabiyelerimizi kayısılı sosumuzun içine atıyoruz. Ondan sonra direkt Hindistan cevizine buluyoruz. İnanın kayısı reçeli, portakal çiçeği suyu ve Hindistan cevizinin e, tatlarının, kokularının birbirine karışması mükemmel bir e, an şu an.
Evet, tüm kurabiyelerimizi aynı işlem uyguluyoruz. Ben e, sadece bir tepsisini yaptım. Geri kalan küçük o küçük e, kura yaptığım kurabiyeleri pişirdim ve bir kavanoza doldurdum. Onları da ileriki zamanlarda e, yine aynı sosa batırıp e, servis edeceğim. Kurabiyelerimizin her tarafını Hindistan cevizine bulayalım ve tepsimize tekrardan dizelim. Ee, buladıktan sonra, Hindistan cevizine buladıktan sonra bir yarım saat, bir saat falan dinlendirin ki sosunu kurabiye içine çeksin. Evet, kurabiyelerimiz servise hazır. Ee, inanın çok güzel, içi yumuşacık kek kıvamında ve dışındaki o mayhoş tadı ile mükemmel oldu. Lütfen tarifimi deneyin. Ee, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ee, bana yorumlar kısmından da ulaşabilirsiniz. Ee, sevgiyle ve sağlıcakla kalın.